Kazaların yüzde doksan sekizi insan davranışlarından kaynaklanır.
Hiç bilmiyoruz ha.
Bu ses sizi hayata bağlar. Bir kaza sırasında başınıza gelebilecek en büyük felaket arabanın dışına fırlamaktır. Ya da arabanın içinde oraya buraya savrulmak.
İlk defa döneceğim, bilmiyorum bak nasıl döneceğimi.
Serbest ve kontrolsüzce. Oysa arabanın içinde sizi hayata bağlayacak çok basit bir mekanizma vardır. Karar sizindir. Ya üç saniye içinde hayata bağlanırsınız ya da şansınızı zorlarsınız.
Hiç bilmiyoruz ha. İlk defa döneceğim, bilmiyorum bak nasıl döneceğimi.
Böyle bir çarpmada yirmi beş kiloluk bir çocuğun öne fırlarken ağırlığı yavru bir fil kadardır. Çocuğun aldığı darbe ise üçüncü kattan düşmekle aynıdır. Arabadaki herkesin doğru